Pervaneyim pervane, ahuzar oldum Pervaneyim pervane,
Korkma, sakin ol.
Neredeyim ben?
Merak etme, emin ellerdesin.
Sen kimsin? Nasıl geldin buraya?
Yarenler seni baygın bulmuş.
Yarenler mi? Neredeyim ben? Burası neresi?
Hanım Sultan dergahı.
Dergah? Bu sesler ne?
Duyduğum bendir sesleridir. Yarenler zikir halinde.
Geçmiş olsun kızım. Seni dinliyorum kızım. Anlat, ne oldu sana? Seni dinliyorum.
Ben ailemi kaybettim. Her şeyimi. Akrabalarımın yanındaydım. Onlar... Onlar beni zorla birine vermeye kalktılar. Kaçtım. Kaçıp ölmek istedim.
Ölüm Allah'ın takdiridir. Allah'a inanıyor musun kızım?
Evet.
Öyleyse umudunu kesme. Dergahımız umutsuzluk kapısı değildir. Haydi kalk toparlan. Allah yardımcın olsun.
Kimdi bu?
Hanım Sultan, şeyhimiz.
Çalışmak da bir tür ibadettir. Çalışan insanın elleri de ruhu da pas tutmaz. Temizlikse imanın şartı. Tabii ki bu ekseriya yanlış anlaşılır. Sanılır ki maksat sadece etrafımızın veya vücudumuzun temizliğidir. Halbuki asıl olan kalbin temizliğidir.
Biliyorum.
Ellerin pek zarif, yıpranmamış. İş yapmaya alışkın değilsin galiba.
Yo, alışkınım.
Ne yapıyorsun?
Hiç, hiç. Müziği dinliyorum. Garip bir şey var bu müzikte.
Nedir o?
Bilmiyorum.
Huzur?
Hayır. Daha çok huzursuzluk belki. Evet, huzursuzluk.
Huzursuzluk senin ruhunda. Hanım Sultan seni istiyor. Geç içeri.
Beni istemişsiniz.
Otur kızım. Kapımız bütün insanlara açık. Günahları ne olursa olsun. Tıpkı Mevlana Hazretlerinin dediği gibi. İster putperest, ister mecusi. Bir tek şartımız vardır. Yüzüme bak.
Yeter ki yalan söylemesinler. Öyle değil mi Reşo Ağa'nın kızı?
Evet, yalan söyledim. Çok yalan söyledim. Çok günah işledim. Yakalandığım zaman belki size tuhaf gelecek ama rahatladım. Tamam dedim. İşte günahlarımın sonu. Artık işlenecek günah kalmadı. Adaletten kaçmadım. Ölümden kaçtım. En yakınlarım bile beni öldürmeye kalktı. Size dert olmak istemem. Git derseniz giderim.
İçimize bir kanun kaçağını almak tabii ki hoşuma gitmez. Ancak nedamet duyan birini ölüme göndermek de içime sinmez. Kul günah işler. Cezanın takdiri Allah'ındır. Dua et kızım, af dile. Tek söyleyebileceğim bu. Birkaç gün geçsin, durumuna bakarız.
Efer beni gurbetiye beke.